Zeynep ve Halil İbrahim boşanmadığına inanmaktayım. Çünkü niye diye soracak olursanız Zeynep ve Halil İbrahim boşanmış olsaydı eğer biz boşandık demişti Zeynep ama Halil İbrahim hiçbir şey demeden oradan terk etti. Bence boşanma duruşmalarının ertelendiğini düşünmekteyim. Zaten vurulma senaryosunun ardından ise yine Zeynep yüzünden Halil İbrahim vuruldu. Sizce de Zeynep yüzünden Halil İbrahim başına çok şeyler gelmedi mi? Bunları da yorumlar kısmında belli ederseniz gerçekten çok sevinirim. Şimdi ikinci olasılık ihtimale bakacak olursak bu şekilde bir senaryo düşünmekteyim. Yani boşanmadıklarını. Onun haricinde ise şu da var, bildiğiniz üzere ilerleyen bölümler içerisinde de farkındaysanız çok da dikkat çeken bir kısımlardan bir tanesi şöyle. Zeynep karakteri boşanmak istiyor, Halil İbrahim boşanmak istemiyor ama artık tam tersi senaryolar değişebilir. Sonuç olarak Halil İbrahim onun, onun yüzünden çok aşırı derecede zor durumlara düştü. Çok kurşunlar yedi, çok yaralar, çok darbeler aldı. E bunun haricinde ise ne yapacak? İlerleyen bölümler içerisinde şöyle bir senaryo yaşanabilir. Artık Zeynep karakteri Halil İbrahim'i istese de Halil İbrahim Zeynep'i istemeyip ilerleyen bölümler içerisinde kendi yoluna çizip yeniden bir evlenme yoluna gidebilir. Sonuç olarak dizide hemen hemen herkes evleniyor. E Halil İbrahim de evlense suçum olur. Olmaz gibime geliyor. Ben de bu şekilde bir tahmin yürütmekteyim. Ama tabii ki de kolay kolay Halil İbrahim evlenme senaryosu yaşanmaz da hani evlenme yoluna kadar gider ama gel gelin ondan sonrasında Zeynep'le tekrardan barışır. Ama dediğim gibi artık kozlar Halil İbrahim'in elinde olduğunu düşünmekteyim. Halil İbrahim de benim tahminimce ufak bir intikam alsa kimden kötü yani. Sonuç olarak Zeynep ona ne kadar çektirdi. Aynı şekilde biraz da Zeynep çeksin. Ve sonuç olarak Zeynep yüzünden Halil İbrahim vuruldu dizi karakterinde. Görüyorsunuz yani Zeynep bilmiyorum da nasıl diyeyim kırmızı liste gibi bir şey yani. Zeynep'in sevdiği insan yani ya vuruluyor ya dövülüyor. Baya baya karışık bir senaryo <laughs> yazmışlar Zeynep karakterine. Ama güzel, dizimiz bol aksiyon dolu. İzleyicileri kilitliyor. Benim çok aşırı derecede hoşuma gidiyor. Ve izlemeyi en çok merak ettiğim bu sezon içerisinde beklediğim dizilerden bir tanesi Hudutsuz Sevda'dır. Bu dizi içerisinde gerçekten bol aksiyon dolu sahneler bizi beklemekte. İzlemeyenler varsa, yeni izleyecek olanlar varsa kesinlikle izlemesini tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir dizi. Eğlenceli ve bol aksiyon dolu dizi yani. Bunu da size şimdiden bilgilendirmesini yapmak istiyorum. Dediğim gibi artık hani çok da aşırı derecede bir konu hakkında sizlere de bilgilendirme yapacağım. Hani çok aşırı derecede uzun bilgilendirmeler yapacağım. Kanalımda uzun fragman videoları gelecek yani aynı şekilde. Ve şunu da bilgilendirmesi yapalım. Diziye biri katıldığı anda dizi içerisinde senaryonun herhangi bir durumda değişiklik gösterdiği anda yine ben karşınızda olacağım. Size bilgilendirmeleri ben yapacağım. Elimden geldiğince tüm bilgilendirmeleri sizler için yapabileceğime emin olabilirsiniz. Dediğim gibi dizi içerisinde ufak oyuncu değişikliği, oyuncular çıktığında, yeni oyuncular kadroya katıldığında ve benzeri şekilde tüm detaylar hakkında benim kanalımda bulabilirsiniz. Onun için kanalıma gerçekten tavsiye ediyorum abone olmanız. Abone olup videoyu son saniyesine kadar izlemeniz beni çok aşırı derecede mutlu eder. En kötü ihtimalle hani sizden bu desteği beklemekteyim. Çünkü şu anda yeni bir kanal açtık. Yeni kanalda da yeni izleyiciler sizleri beklemekteyim. Sonuç olarak desteklerinizin hepsini beklemekteyim. Sizin en ufak desteğiniz benim için çok güzel bir şey. En kötü destek yapamıyorsun. Videoyu beğen, güzel bir yorum at ki ben onun desteğiyle yeniden gündeme geleyim. Yeniden sizler için videolar çekeyim. Yeniden sahalara geri dönebileyim yani. Sizin desteklerinizi beklemekteyim.
İlerleyen bölümler içerisinde de tüm detaylandırmaları tekrardan yapabileceğim emin olabilirsiniz. Çok da aşırı derecede lafı biraz uzattım. Kusura bakmayın, vaktinizi çaldıysam hakkınızı helal edin. Çok da aşırı derecede.